Süheyla.
Ha.
Kızım koca evde yer mi yok?
Ha.
Senin odan mı yok? Senin burada işin ne yavrum?
Birincisi odamda üst katta. Yani mutfak ve tuvalet, tuvalet yakınsa bile mutfak uzak.
Ee, Yani sen gençsin.
O yüzden buradayım.
İnip çıkabilecek şeydesin.
Ee.
Ah kapı gel.
İnip çıkabilecek şey de olmam genç anlamına gelmiyor.
Kapı çalıyor kalk kapıya bak.
Ben yaşlıyım.
Haydi haydi.
Aa, yatağımda bile rahat bırakmıyorlar.
Geldik geldik. Kim geldi acaba?
Yavrum açsana evladım.
Aa! Hoca efendi.
Aç yavrum hava soğuk kapat.
Hoca efendi senin burada işin ne?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam da senin burada işin ne hoca efendi? Kimi getirdin?
Ayağımı sürmedim.
Kimi getirdin?
Ayağımı sürmedim kızım. Ben kendim geldim.
Sen ne demeye geldin?
Açmayın.
Aç kızım şu kapıyı ya maskeli geldi.
Evet. Ah, Üfleriz göndeririz.
Girme.
Ay maskeli değilmiş. Sen niye geldin? Niye ge-
Oy bu da yakışık kurt bakışlım.
Ee?
Ne ne dedi?
Kurt bakışlığım dedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Bu ne? Kızım bu ne?
Bir, bir saniye tut şunu Süheyla.
Kış! Hey!
Süheyla tut şunu.
Tut şunu. Bismillahirrahmanirrahim.
Evlenmeden olmaz.
Kış! Kış!
Sakin.
Evlenmeden olmaz.
Ay oğlum.
Ah.
Kış! Bu ne?
Ay. Bir saniye.
Allah!
Teyze. Bak şimdi bak.
Bana ne ya?
Biz ben sana kıyarım nikah ama evlenmeden olmaz.
Hayır kurt bakışlım kaçacak bırak.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye lütfen, lütfen bir saniye.
Ah kurt bakışlıyım ne be?
Şimdi ha, neydi hala hala MASKELİNİN halası.
Eh.
Sen ne yapıyorsun?
Kurt bakışlım kaç.
Sen onu nereden buldun hocayı?
Yolda gördüm.
Yolda mı gördün? Sen her yolda bulduğuna böyle kapılıyor mu?
Bu güzel bu.
Nasıl güzel ya?
Bu güzel lan. Nerede bu?
Sen evli değil misin bu yaşında?
Ah!
Hocayı rahat bırak.
Hala. Olmaz.
Hayır.
Olmaz. Hala. Önce evleneceğim. Hayır. Önce istemez, istemeleri gerekiyor seni.
Söyle senin sorunun ne? Ben
Teyze!
Ne teyzesi?
Te teyze!
Kurt bakışlısısın sen onun.
hocaya sordum.
Bırak beni.
Bir saniye belki evlidir imam.
Ne?
Belki evlidir.
E, aa, duydun mu duydun mu ne diyor?
Be
Evlidir o diyor.
Dörde kadar yolu var.
Aa ne ara?
Te- te- teyze! Bak bak bir, bir dakika bir şey diyeceğim.
Aa, anne.
Bak bak. Ben üç evliyim.
Hey!
Tamam dörtte ver.
Ne?
Daha dörde kadar yol var dedi.
Yürü git. Hı? Al şunu başımdan.
Hala.
Evladım alsana şunu başımdan.
Bir saniye ay bağıramıyorum. Hoca senin burada işin ne? Ne diye geldin sen?
Ey, bir de sallıyor.
Evet.
Yuh. Teyze ne yapıyorsun sen?
Ay.
Bu beni mezara sokar.
Çılgın.
Yürü git.
Ya olmaz.
Söyle bırak şunları.
Artık bırak.
Kızım al şunu. Al yavrum şunu. Hey!
Kız bakışlı.
Yardım edin.
Aşkım.
Ne çabuk aşık oldun sen ya. Bu da maskeli gibi şıp sevdi. Kaç kere evlendi acaba? Şunun yürüyüşüne bak.
Yemek.
Kaç?
Oha! 23 dedi.
Kaç dedi?
23. Sen 24. olursun gel.
Ne? Yürü git.
Kız bakışlı.
Kandıramadım. Üç evli. Ey! Yürü git. Manyak.
Kaçıyor benden.
Üç tane eşi varmış saf olma bak.
Şimdi şey şey. Şimdi senin kardeşin var ya erkek kardeşin. O ondan utanıyor. Yoksa senden niye kaçsın? Sen çok güzelsin.
Bu gelecekti de beni niye çağırdınız Mevlüt var diye? Geliyor geliyor.
Gelsene lan kaçma kaçma.
Bu hocayı kim çağırdı?
Ne bileyim ya.
Ben çağırmadım.
Oy.
Mevlüt nereden çıktı be? Bu niye sallanıyor? Çıkma artık!
Geliyorum. Kim çağırdı o zaman millet var diye beni?
Biz seni çağırmadık.
Kimse seni çağırmadı.
He.
Hoca seni biri tuzağa düşürmüş olabilir mi?
Teyze mi?
Bilmiyorum. O seni bak se- o seni yolda görmüş, aşık
Teyze deme lazım olur.
Ben almayayım.
olmuş.
Ne?
Yolda görmüş seni gelirken. Sen,
Sen de aradın beni teyze.
Öpücük atıyor sarıl.
Yürü git. Ay, nasıl öpüyor?
senin üç tane eşin mi var?
Ya başımdan gitsin diye dedim.
Sen nasıl hocasın? Kapat şu kapıyı.
Evladım başım.
Teyze, hala.
Yoksa atacağım seni dışarı.
Üç tane eşi yokmuş, yalan söylemiş.
Ne? Sus! Var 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 teyze var.
Kız bakışlım, kız bakışlım. Gel gel gel. Arkaya.
Evlat!
Ay ayağım bıktım. Ay kız bakışlım.
Al şunu başımdan.
Oo topar nene.
Allah aa!
Aa!
İyi misin?
Hadi.
Anne bunu evden atarsak her şeyi çözeriz.
İmamı sen mi çağırdın? Bu imamın burada işine ne dönüyor gene bu?
Oradan bakınca canıma susamış gibi mi duruyor?
Evlat ben şuradan kaçayım yavrum.
Sana ki hayır. Bir saniye.
Ne demek ya?
Senin burada işin ne? Seni kim çağırdı? Erkek miydi, kadın mıydı?
Siz çağırdınız kadındı. Sendin. Değil miyim?
Ben saf mıyım be?
Değil miyim?
Ben çağırmadım seni.
Mevlüt var dediler bana. Mevlüt var dediler. Mevlüt, Mevlüt.
Şey, şey, şey. Bu şimdi MASKELİNİN halası değil mi?
Ne?
Evet.
MASKELİNİN halası yani babasının kardeşi oluyor ya.
Hı hı.
Kesin MASKELİNİN annesi ondan kurtulmak için bunu bunun başına attı.
Ee?
Anladın mı?
Bir saniye anlayamadım. Tekrar anlat.
Çadır karıştı.
Şimdi MASKELİNİN babasıyla bu kardeş ya.
Bunun anası herhalde.
He.
Bunun anası yaşıyor muymuş daha?
Babasıyla bu kardeş ya. Ha babasının eşi ha görümcesini bunun başına kalkmaya çalıştı kurtulmak için.
Anladım. Görümcesi oluyor. Aa!
Ben böyle bir kumpas görmedim ya.
Gelin görümce.
Ben de ilk defa duyuyorum böyle.
Görüyor şu an farkındaysan.
Şu an ilk defa duyuyorum.
Allah'tan uyudu herhalde yine. Teyze!
Uyu, evet uyumuşa benziyor.
Uyuyor herhalde.
Ha uyuyor. Çık bir bak öp.
Vallahi.
Seni bekliyor hevesle.
Ben şuradan kaçayım ne olur. Ne olur ne olur.
Kurt bakışlıymışsın.
Duydun mu?
Ne?
Ne?
Ah, gel buraya.
Hii!
Ne diyorsun ya?
Hoca vallahi kendini kurtar.
Haberin olsun sen hiç emin ellerde değilsin. Özellikle şu an.
Bence konuş anlaş bir şeyler yap.
Olacak.
Bununla mı?
Nikahımı mı alayım kızım?
Evet. Mümkünse bizden uzaklaşacaksınız ben kabulümdür.
Siz bana,
Nikah şahidi olabilirim.
siz bana kumpas mı dediniz?
Hala ben nikah şahidi olurum.
Olur.
Duydun mu? Kıy nikah.
Değil mi?
Ya?
Değil mi?
Duydun mu kıy nikah?
Hoca yok teyze hoca hoca.
Sensin ya hoca.
Sen benim hocam ol.
He?
Kocam mı oluyor hocam mı oluyor?
Hocam ol diyor hocam.
Hocam olayım da kocam olmayayım kurban olayım.
İkisi de, ikisi de gel.
Ne?
İkisi de gel dedi.
Olur çık.
Kaçma.
Hadi ikiniz de.
Yok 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 bana ne ya?
Konuş bir anlaşsaydın.
Bak konuşurum ama almam. Te teyze öyle yapma bak korkuyorum ya.
Gel buraya.
Teyze.
Gel kaçma.
Tamam kaçıyor ben. <laughs>
Şimdi hala hala. Belki yaşlarınız uymuyordur.
Kaçtı. Kaç yaşındasın?
Teyze.
Kaç yaşındasın?
23.
E Ben 22 yaşındayım.
Ne?
Aa!
Sen nasıl 22 yaşındasın ya?
Sana ne? O nasıl 23 ise ben de 22'yim.
Çok mantıklı. Yaşlarınız da denk bak çık artık.
Teyze.
Canım.
Canım diyor ya. Sen bana bir kalem büyüksün teyze. Kurban.
Sadece bir kalem.
Ay, bunu bana alsana.
Kapıyı niye öpüyorsun ya?
Bak sen bak teyze, hala. Belli ki maskeli gibi ayran gönüllüsün. Durmadan aşık oluyorsun. Maskeli de tu- tut da en son lanetli kıza aşık oldu.
Yok.
Yapma.
Bakmak
Kendine gel. Tamam mı? Bu bak bana bak.
Ha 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 ha.
Bu bu bir heves heves boş bir şey.
Hayır.
Kendine gel.
Ne haber aşkım? Aç kapıyı lan.
Teyze bak ben sana büyüğüm büyük.
Bak bu büyükmüş.
Sana teyze diyor ya onunla evlenilmez.
Ya bu şimdi benden küçük değil mi? Tamam işte ben büyük olmaz.
Olur olur.
Bir yaş.
Kaç yaşındasın teyze?
Sen kaçsın?
Ne?
Sen kaçsın?
23 dedim ya teyze.
Tamam 22 de ben.
Tamam ben büyüğüm yalan söyledim ne olacak?
Ben de yalan söyledim ne olacak?
Eyvah eyvah.
Aa, kaçamazsın. Nay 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 nay.
Ne olur alın şunu başımdan ne olur ne olur ne olur ne olur.
Sen oradan çıkmadıkça bu gitmez.
Ben sana dedim ki en son bizim eve gelme. Bizim evde her türlü şeyler dönüyor dedim.
Siz çağırdınız beni.
Aa, uzak tutun şunu benden.
Aa ne oldu ayol?
Pardon pardon. Bir an, bir an yeğenin geldi aklıma.
Ha?
Allah'ım yarabbim şuna bak yürüyüşe bakar mısın şu yaşta ya? Yürü git!
Totonun çıkmadığına emin misin?
Manyak!
Ne?
Ya, ya, bir- ya,
Oldu mu? Yaptın mı?
Kızım bu sakız sakız.
Öyle olmaz
Bak
Aa,
manken gibi duracaksın.
seni
geliyor.
Ne kız?
Manken gibi dur ki etkilensin.
Gel lan kalk öyle mi?
bu eve gelmemen gerekiyordu.
Evet manken gibi dur.
Yüz kere dedim ki sana gelme bu eve gelme.
Bak bundan sıkarsan etkilenir.
Siz çağırdınız siz siz siz.
Biz çağırmadık diyorum
Öyle mi duracağım?
Hadi.
anlamıyor musun?
Evet tam olarak öyle duracaksın.
Bu mu?
Aç.
Beni çağırdı.
Bak bunu da sık ki seni sevsin.
Öyle.
Senin için parfüm sıkıyor. Tamam.
Den de.
Keşke.
Aa! Ölüyorum!
Nerede?
Aa! Bu benim başım ölüyor.
Sık biraz daha sık bayılacak.
Sıkma şunu. Sıkma.
Kızım sık da bayılsın da ben gideyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hii, kaç hoca, kaç kurtar canını hoca.
Benden, benden bu kadar. Gelmiyorum ya.
Biz çağırmadık zaten. Çok mu meraklıyız sana?
Ya bir şey soracağım. Bunlar silikon mu oynayıp duruyordu?
Elleme şunu. Hala, seninki yolda yolda.
Nasıl nerede?
Bıraktı kaçıyor seni.
Kız bakışlım.
Biraz önce çıktı, biraz önce çıktı çıktı.
Nereye?
Kapıdan koş yetiş.
Ben sana gideceğim.
E ne yaptım ya?
Kız bakışlım. Doktor alo.
Ay, ucuz kurtulduk, ucuz kurtulduk.
Bir gün bunun işe yarayacağını biliyordum.
Evet.